Mantar severler merhaba. Bugün evdeki imkanlarımızla nasıl mantar üretebiliriz, nasıl kompost yapabiliriz bunu göreceğiz. Yıllardan beri bu işin içerisindeyim. Ben de ilk başladığım zaman sizler gibi YouTube'dan veya farklı kanallardan nasıl mantar üretilire baktım defalarca defalarca ve çok karmaşık geldi bana. İşte atıyorum samanı örnek alalım. Samanı saatlerce kaynatmamız gerektiği söylendi. Efendim e, kepeği veya alçıyı veya kireci miktarı her videoda farklıydı. Ya da kullandığımız misel farklıydı. Yani aslında mantar üretmek çok basit. Kompost yapmak, istiridye mantarının kompostunu yapmak çok basit. Tek önemli şey nemi ve havalandırmayı düzgün bir şekilde sağlayabilmemiz. Bugün çok güzel, çok kolay bir kompost hazırlayacağız. Bunun için gerekli olan samanımız, buğday kepeği. Bunu fırınlarda bulabiliriz. Hatta bugün sabah gelirken bir kilo aldım. Adam benden para bile almadı. beş liradır, on liradır en fazla fiyatı. Miselimiz. Şöyle poşet olarak göstereyim. Burada da hazır konusu açılmışken söyleyeyim. Biz e, Türkiye'nin çeşitli yerlerine misel gönderiyoruz. Bu şekilde tohum gönderiyoruz. Böyle mayalanma olduğu için eline geçen kişiler şey diyor, işte e, bizim miselimiz bozulmuş, tohumumuz bozulmuş, böyle yoğurt gibi sarmış beyaz. Hayır, misel durduğu yerden bu şekilde sarım yapar. Eğer yeşil küf yoksa kullanılabilir arkadaşlar. Ee, kısaca size ne yapacağımızı anlatacağım. Daha sonra uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Ama tabii hani eldeki imkanlarla dedik ya, bunun için eldeki imkan nedir? Örnek veriyorum. Pazar poşetine ekeceğiz bugün. Standart otuza yetmiş kompost poşetine değil, pazar poşetine denemelik, evde nasıl üretebiliriz bunu göstereceğiz. Ee, nasıl yapacağımızı şöyle önce bir anlatalım, daha sonra yapacağız zaten. Samanımızı kaynatacağız. Ee, eğer yüklü miktarda, çok miktarda yapacaksak klordioksit kullanıyoruz ama yani atıyorum beş on poşet yaptığımız zaman direkt kaynatıyoruz samanı. Samanı kaynatmamızdaki amaç hem samanın şişmesi hem de içindeki farklı mikroorganizmaların ölmesi. Sadece mantarımızın yaşaması için. Daha sonra samanı kaynattıktan sonra temiz bir e, naylonun üzerine, brandanın üzerine çıkarıyoruz. Soğuduğu zaman sıkacağız, iyice sıkacağız. Nemli kalacak ama sulu kalmayacak. Daha sonra poşetleme işlemi yapacağız. Bunları detaylı uygulama olarak videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz ama ben anlatayım yine. E, miseli koyduktan sonra aralara tuz saçar gibi buğday kepeği koyacağız. Buğday kepeği koymamızdaki amaç da selüloz miktarını arttırmak. Biliyorsunuz mantarlar selülozdan beslenir. Selüloz miktarı ne kadar artarsa verimimiz o kadar fazla olur. Evet, mantar severlerden en çok gelen sorulardan birisi, Altta, evimin altında bir bodrum var, kömürlüğüm var, boş bir odam var, e, kapalı bir yerim var, çadırım var, seram var. Burada mantar yetiştirebilir miyim diye. Arkadaşlar mantık şu. Nemini sağlayabileceğimiz ve havalandırabileceğimiz bir yer olacak. Yani tabii bu evin boş bir odası olursa olur mu? Olur. Ama evin içerisindeki nemi hesap etmemiz lazım. Yani duvarlarla vereceği zararı da düşünmemiz lazım. Yani bodrum gibi, kömürlük gibi. Yani normal serada da olmaz. Niye olmaz? Yani özellikle Akdeniz bölgesindeyseniz, çok aşırı sıcak bir yerdeyseniz e, içeride ısıyı kontrol edemezsiniz ya da klima taksanız maliyetiniz çok fazla olur. Yani şeyli yalıtımlı mantar çadırları uygundur ama biz bu videoda evdeki imkanlarla nasıl yapacağız? Evet, banyomuzun bir köşesine koysak bile, tuvaletimizin bir kullanılmayan tuvaletin bir köşesine koysak, bodruma koysak, e, geçici iki poşet yaptığınız evin herhangi bir yerinde olabilir. Çünkü aşırı nem istemeyecek. E, bu şekilde mantar üretebiliriz. Şimdi ateşimizi yakacağız. Samanımızı kaynatacağız. Bir beş dakika yeterli. Saman pekmezi yapmıyoruz sonuçta arkadaşlar. beş dakika, hani sütü nasıl bir taşım kaynatıyoruz, mikroplar ölüyor. Onun gibi bir beş dakika kaynatacağız. Daha sonra soğumaya alacağız. Aşamaları birer birer göreceğiz. Hep beraber mantar üretmeye, kompost yapmaya başlıyoruz. Evet, samanı kaynatmak için ateşimizi yakıyoruz. Burada küçük bir detay var arkadaşlar, onu göstereceğim. Şöyle gelirsek tenceremize önce suyu koyarsak saman miktarı az olur. Önce samanımızı ilave edeceğiz. Hatta şuradan biraz daha ekleyelim. Önce samanımızı koyalım. Suyu koyarsak içine samanı basması zor olur. Zaten biz iki poşet falan yapacağımız için. Yine sorulardan birisi sap saman mı olacak? Buğday samanı mı, arpa samanı mı hiç fark etmiyor. Sonuçta dediğim gibi önemli olan selüloz. Mısır koçanında, gazete kağıdında, pirinç çatında hepsinde olur arkadaşlar. Suyumuzu üstten bu şekilde kazanımızı dolduruyoruz. Evet, samanımızın su miktarı bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, samanımız kaynamaya başladı. beş dakika boyunca saman bu şekilde kaynıyor. Hem dezenfekte oluyor hem de şişiyor. beş dakika sonra hazırladığımız temiz naylonun üzerine alıyoruz. Brandanın üzerine alıyoruz samanımızı. Samanımız beş dakika kaynadı. Artık brandamızın üzerine alıyoruz samanımızı. Soğuması için.
Hem soğuyacak hem suyu süzülecek. Zaten poşetliyorken de elimizle iyice sıkacağız. Samanımızı serdik brandanın üzerine. Burada soğumaya bırakıyoruz. Yapılan diğer bir yanlışlardan birisi de burada saatlerce bekletiliyormuş. Arkadaşlar zaten içindeki mikroorganizmalar ölsün diye kaynatıyoruz. Burada saatlerce bekletirsek tekrar başka mikroorganizmaların gelmesine neden olur. O yüzden soğuduğu zaman hemen poşetleme işlemine başlayacağız. Şimdi soğumaya bırakıyoruz ve bir yandan da süzülüyor. Bu şekilde açıyoruz birazcık. Evet, samanımızı kaynattık. Hem süzüldü hem soğudu. Elimizde şöyle sıktığımız zaman suyun gelmemesi lazım. Nemli olacak samanımız. Şöyle suyu, fazla suyu sıkıyoruz şöyle poşetlerken. Şimdi dedik evdeki imkanlarla dediğimiz için aslında bu poşetin biraz daha büyük. Beşlik şeker poşetleri gibi düşünün. Onları yaparsanız daha mantıklı olur. Bu poşet biraz küçük. Size göstermek için yapacağım. Ama her poşette mantık şu. Dibine bir üç dört parmak saman koyuyoruz. Bu şekilde samanı koyduktan sonra miselimizden alıyoruz. Özellikle poşetin kenarlarına gelecek şekilde şu şekilde. Hatta biraz daha fazla koyabiliriz buna. Koyduk. Dedik e, selüloz miktarını arttırmak için buğday kepeği. Araya buğday kepeği atalım şöyle biraz fazla fazla atalım, bol atalım. Sonra tekrar saman koyuyoruz. Suyunu dediğim gibi sıkıyoruz şöyle iki elimizden. Az daha saman. Bunu iki kat yapalım. Poşet küçük olduğu için. Yine buğday kepeği koyuyoruz. Buğday kepeği koymazsak olur mu? Olur. Ama buğday kepeğiyle verim daha fazla oluyor. Diğer videoları izleyenler bilirler. Buradaki önemli esprilerden birisi, aşağıya doğru elimizle böyle bastırmıyoruz. Yani o e, kompostu sıkıştırmıyoruz ki miselimiz e, iyice sarım yapabilsin. Şu şekilde şöyle buradan bağlıyoruz. Hava almayacak şekilde.
Bakın bastırmadım. Evet, buradaki havayı aldım. Alacak kadar bastırdım. Üst taraftan az bir şey. Sonra güzelce bağladım. Evet, kompost poşetimizi hazırladık. Ee, bu mikro delikli poşet olmadığı için şöyle farklı yerlerine toplu iğneyi batırıp çıkaracağız kompostumuzun hava alması için. Burada da önemli noktalardan birisi, özellikle şu kulakçık kısımlarına biraz fazla batıralım. Eğer kompostun içinde su kaldıysa buralardan tahliye olsun. Yani bu delikler küçük olsun ki kompostumuzu kurutmasın. İçerisinde nemli kalsın ama havada alabilsin. Evet, gördüğümüz pazar poşeti. Dediğimiz gibi evdeki imkanlarla yapıyoruz. Deneyeceğiz ve bunun sonuçlarını sizlerle paylaşacağız inşallah bir aksilik olmazsa. Sıkıyoruz samanımızın fazla suyunu. Tabanı yayıyoruz. Çok yayvan olmaması gerekiyor. Yani şöyle tutalım yine. Yine soranlar şey soruyorlar. Çöp poşetlerinde yapabilir miyiz? Çöp poşetleri çok geniş olduğu için içeride boşluk kalıyor. Buna tek kat yapacağım. Kenarlara gelecek şekilde miselimizi koyalım şöyle parçalayarak. Tepemizden atalım. Evet, çok güzel oldu.
Video gelmesin.
Şu şekilde dolduralım. Bakın baskı yapmadım. Sadece poşetin üst tarafını bağladım. Yine bunu da elimizdeki iğneyle farklı yerlerinden, özellikle dedik ya kulakçık kısımlarından delerek kompostun hava almasını sağlayacağız. Evet, poşetlerimizi kasamıza yerleştiriyoruz. Daha sonra bunları karanlık bir ortamda, sıcak bir ortamda bekleteceğiz. Yaklaşık yirmi gün civarında ve mayalanmayı beraber takip edeceğiz. Yani siz de evinizde bu şekilde biraz saman bularak, biraz buğday kepeği bularak ve miselle kendi mantarınızı üretebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun sonundaki telefon numarasından bizlere ulaşabilir ve sorularınızı sorabilirsiniz.